Nasıl kanki? Tam.
Sən bir dənə gəl bura.
Niye? Gençler merhaba, ben Berkay Kılıç. Gençler bugün Azerbaycan'da gördüğünüz bu güzel yerde insanların resmini çekip trolleyeceğim, yani ressam olduğumu söyleyeyim. 2-3 tane deneme yaptım, ellerim şu an gördüğünüz gibi boya oldu hepsi. Kan değil boya. YouTube sana diyorum bunu, telif atma. Video çok güzel olacak. Bu tarz videoların devamı için de bana çok değil 10.000 like atın. Kanalıma şuradan abone olun. Instagram çıkacak buradan, Instagram'a takip atın. Şuradan da canım Hüseyin Guliyev'ime abone olun. İyi butonunda şurada. Buraya basıyorsunuz, böyle bir tane tık atıyorsun. Bir daha basıyorsun, Hüseyin kanalına gidiyorsun. Abone olun. Güzel video çekiyor. Aa, ikisi de orada. Sizleri çok seviyorum gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Gençler şu anda bir kişi gördüm. Adam spor yapıyor şu an burada. Grafiti olan bir yerde. Bakın şuna, şöyle çevir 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 çevir. Çevir çevir. Şuna gidip yapacağım Allah'ım bak ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Mükemmel olacak. Adam şaheser. Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Elim şehir, kusura bakma. Nasılsın?
Yok yok, iyiyim, sen nasılsın?
Baktım mükemmel şekilde şey yapıyorsun. Dedim bir yakınlaşayım. Ben ressamım kanki. Türkiye'den geldim buraya. Ha, Türk'üm. Ben Türkiye'den geldim buraya. Ressamım ben. İnsanların resmini çekiyorum ki öğretmenime yollayayım baksınlar.
He.
Senin resmini çekebilir miyim? Portret.
Benim resmi
Ha, çekeceğim, öğretmenime göstereceğim. Sen beğenirsen öğretmen bana sertifikat verecek.
uzun mu çekecek yoksa?
Hemen ya 3-4 dakika.
3-4 dakika.
Olur mu? Yorgunsun biraz.
3-4 dakika olur ama.
Eyvallah. Kanka telefon senin buradaymış. Kanka otur sen istiyorsan burada. Hop.
Nasıl durayım ben?
Kanka nasıl canın istiyorsa öyledir.
E nereye bak?
Bana baksan güzel olur. Kanki bir dakika hemen başlıyorum.
Ama yani fazla olmayacak değil mi?
Yok kanki yok, 3-4 dakika. Adın ne?
Hüseyin, senin?
Hüseyin. Berkay kanki benim.
Berkay iyi.
Hop. Kanki mükemmel çekiyorum şu an senin resmini. Şapka da var, dur. Tamam. Şimdi bak kolların senin kaslı ya. Sana şimdi burada kıyak yapacağım ben.
Ne yapacağım?
Kıyak yani güzel bir şey yapacağım. Nasıl? Kolları kaslı değil mi şu an burada? Bu böyle, bu böyle, bu böyle. Ayakları yapalım. Güzel, güzel. Her şey mükemmel. Kaş göz yerinde maşallah. Sen sigara içmiyorsun değil mi? Sigara koymayayım buraya.
Yok içmem.
Tamam. Sen sporcu adamsın canım. Ne içeceksin sigara? Kanki. Aynısı değil mi? Baksana bir. Çok hızlıyım. Kardeşim hazır mısın Hüseyin?
Yani bu oldu da ama bakalım.
Hazır mısın?
Hazırım. Oğlum da mı geçiyorsun benimle?
Beğenmedin mi kanki?
Bu ne kanka?
Resim.
Kim bu?
Sen kanki.
Böyle ben mi oldum?
Bak kolların kaslı mı? Kolların kaslı mı kanki?
Tamam da kaslı ama şöyle...
Kaslı. Bak bu da kas.
Sen şaka mı geçiyorsun?
Vallahi yok. Kanki bak bu da kas. Bu erkek. Şapkan var, şapkası var. Kaşı gözü var, ayakkabı var. Kırmızı ayakkabı, kırmızı ayakkabı.
Bak oğlum seni hayatta çizeyim.
Anladın mı?
Ne yaptım ki kanki?
Şaka mı? 3-4 dakika söylüyorsun. Benim gitmem gerek.
3-4 dakikada ben bunu yapayım kanki. Sen bana desen ki 5 saat yap, ben seni var ya ooo.
Oğlum bu ne be?
Tamam. O zaman bana son bir dakika ver.
Ne son bir dakikası?
Bir dakikada ben sana...
Oğlum bak ezerim seni. Vallahi ezerim seni.
Vallahi bir dakika. Bir dakika. Son bir dakika ya. Sinirlenme kanki. Bak bunu yırttım senin için. Bu gitti çöp. Ben senin resmini önceden çekmiştim zaten.
Nerede? Rüyanda mı?
Ha, ben sabahtan beri seni izliyorum. İnsanlara sürpriz yapıyorum ben. Tabii canım. Kardeşim aynısı değil mi Allah'ını seversen? Aynısı değil mi?
Aynısı.
Aynısı değil mi? Kanki hazır mısın? Hüseyinciğim hazır mısın?
Ya şimdi başladım be.
Bitti kanki, ben önceden çektim onu seni ta.
Bak vallahi fena yaparım seni. Vallahi billahi fena yaparım.
Hazır mısın?
Hazır.
Nasıl kanki? Tam şaka, kamera şakası, kamera şakası, kamera şakası.
Aa.
Kamera şakası. Ne yapıyorsun kanki?
Şaka mı? Şakası oğlum be. Geçiyorsun beni be.
Kanki özür.
Ya ne falan.
Tamam. Vallahi şaka. Vallahi şaka la.
Vallahi kızıyorum kanka.
Kamera şakası.
Ya böyle şaka mı olur ya?
Vallahi kamera şakası. Yemin ederim kamera şakası be. İlk sana yapmadım kanki. Bak elim hep kırmızı benim. Sabahtan beri yapıyorum.
Ne üçüncüyün de mi yapacaksın?
Yok kanki bitti.
Bitti mi?
Vallahi bitti. Yani bitmeseydi kafama yiyordum onu ben. Vurur muydun?
Ne? Yok vurmazdım da yani.
Vurmazdın diye mi kaldırdın kanki üstüme?
Yani mı geçiyorsun diye.
Özür dilerim kanki, özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Adın Hüseyin miydi senin?
Estağfurullah. Hüseyin oldu. Senin?
Berkay kanki.
Berkay.
Ben ressam falan değilim, ben YouTuber'ım.
Ben anladım zaten o şeklini de.
<laughs> Kanki bunu paylaşabilir miyim? Paylaşabilir miyim bunu YouTube kanalımda?
Neyi paylaşabilirsin?
Bu çektiğimiz videoyu şu anki.
YouTube'da mı?
Hı. İzin ver be. O kadar eziyet çektik.
Olsun. Burada ben
Adamsın. Adamsın kanki, dur ben bunu ellemeyeyim boya olur. Adamsın kanki. Eyvallah canlı yerim. Mükemmel insan ama taşmayın adamın ağzına sıçar. Öpüyorum sizleri gençler. Şimdi gidiyoruz. Şurada oturan bir arkadaşımız var, onun yanına. Çekeceğim. Ben ressamım. Benim adım Berkay Kılıç. Benim adım Ölüm. Soyadım da Ölüm. İkisi de ölüm. Fark etmiyor. Güzel Azerbaycan'ımızın Tiski Kırığında olan yeni parkındayız. Selamün aleyküm kardeşim. Nasılsın kardeş? Sıkıntı yok değil mi? Çekiyor da şu an kamera. Kanki ben ressamım. Azerbaycan'a geldim insana resim çekmeye. Çekebilir miyim resmini? İzin veriyor musun? Çok sağ ol. Hemen çekeceğim. Nasıl duruyorsan dur, sıkıntı yok benim için. Canın nasıl rahat istiyorsa. Güzel poz veriyorsun. Ressamcılıkla uğraştın mı hiç? Modellikle falan. Yakışıklısın kanki. Kanki uzatmadan başlıyorum. Adın ne? Yusuf. Tamam. Ben de Berkay kanki. Değerli eller. Normalde bunun fiyatı 10.000 manat. Ben çok pahalı yaparım. Ama sana bedava. Niye biliyor musun? Çünkü sen iyi adamsın. Hop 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 hop. Çok güzel olacaksın. Saçına bakar mısın şunun ya? Gel buraya gel. Allah'ını seversen saça bak, saça bak. Aynısı değil mi ya? Değil mi? Mükemmel. Bunu bir daha batırıyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Buraya gelsene bir. Buraya gelsene bir. Güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Mükemmel değil mi? Selamünaleyküm. Adın ne?
Berkay.
Bekle. Nasılsın, iyi misin kardeşim? Bak beni tanıyorlar. Benziyor değil mi? Kanki az kaldı, hemen bitiriyorum bir dakika. Gözlüğe bakar mısın? Allah'ını seversen ya. Nasıl? Kanki bana bak be. Heh dur. Kanki hazır mısın? Hazır mısınız siz de?
Məzələn sən qədər.
Ne oldu kanki?
Bu nədir?
Resim kanki.
Necə mənə oxşuyur?
Kardeşim gözlük taktım dedim, bak gözlüğüm burada.
Yox, nə gözlə, bu necə oxşuyur mənə?
Elim boya oldu kardeşim.
Nə problem deyil, bu nədir?
Kanki sigara dedim, sigara koydum abi.
Bu hava son mindi.
Beğenmedin mi?
Yox, bu nədir? Sən adam kimi çək.
Ben bunu öğretmen atsam beni ressam yapmaz mı öğretmen?
Yox, məncə yox, bu nədir?
Erkek.
Məzələn sən mənə, bu nədir?
Son bir şans verir misin?
Adam kimi çək.
Tamam, son bir şans verir misin?
Çək.
Bence güzel değil mi? Güzel. Bunlar sanatı sevmiyor. Belli.
Nəsə ilk gündədir.
Tamam.
Anlamıyorum.
Anlamıyorlar tabii canım, anlamıyorlar. Ben yıllarımı verdim bu mesleğe.
Də görürəm hələ.
Tamam, tamam. Hazır mısın? Şimdi sana göstereceğim. Kanki hazır mısın? Adı neydi?
Bu adam kimi çək ha.
Tamam, adı neydi?
Yusuf.
Yusuf. Dur ben buraya başka yapacağım. Bekle. İmzamı atıyorum şu an. Benziyor mu? Benziyor mu kameraman? Hazır mısın?
Adam kimi çək ha.
Çektim bittim. Bak senin okula güzel çektim ki şey düştü götünden mikrofon.
Məsələn sənə bu nədir? Bu nədir?
Kanki tamam tamam özür dilerim.
Bu nədir?
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Nə üzülürsən, bu nədir? Mənə oxşuyur bu.
Kamera şakası.
Bakın
Kamera şakası kanki. Ressam değilim ben. Şaka yapıyorum.
Məsələn sən nə şaka? Geçsə də saçda.
Vallahi özür dilerim. Oğlum herkes niye beni götürüyor? Özür dilerim lan, şaka.
Mənə xoşuma şey eləmə məndən. Ona şaka elə şey elə burada. Bakdı gəlsən belə şey deyir. Elə
Bir kes kaydı, kaydı kes sen kanki, kaydı kes. Gençler adam buldu, şurada oturuyor. Yanına yakınlaştı. Zaten prank olmadığı için bu sefer. Prank da yani haberli prank olduğu için yakınlaşıp yapacağım bu sefer. Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
Yaxşı.
Ben Türkiye'den buraya geldim kanki. Ressamım ben. Mükemmel bir ressamım. Çok profesyonel şekilde ressamım. İnsanların resmini çekeceğim. Kameram da burada. O da bizi çekiyor ki ben resimleri güzel çekiyorum. Bunu öğretmene atacağım. Öğretmen de beni ressam olarak kabul edecek. Sertifika verecek bana. İzin veriyor musun, vermiyor musun? Hemen. İzin veriyor musun? Sonunda ilk defa adam bulabildiğini çekebilecek. Adın ne kardeşim? Mehet. Berkay ben de kardeşim. Memnun oldum. Kardeşim nasıl durmak istiyorsan durabilirsin. Sıkıntı yok. Güzel dur, ben çekeceğim. Benim adım ressamcı Berkay. Sana bakayım biraz. Tamam. İlk önce kafayı yapalım. Kafası daha güzel olmadı mı şu an? Değil mi? Daha güzel. Sanat eseri. Böyle dursana bir. Gül biraz kanki. Tamam böyle iyi kanki. Ellerine bakayım. Bir tane 3 parmak, bir tane 4 parmak var orada. Buradan bir tane senin için kulak yapıyorum. Bir tanesini de buradan yapıyorum ki iki tane kulağım var. Mükemmel bir ressam olduğum için adımı soyadımı yazıyorum. Normalde ben bunu 3500 manat çekiyorum. Çok hızlı yaptığım için. Ama sana bedava. Şanslı gündesin. Kanki bitti. Göstereyim mi sana? Hazır mısın? Bakın gençler. Aynısı değil mi lütfen? Aynısı mı? Hazır mısın kardeşim? Buyur.
Məsələn,
Beğenmedin mi?
professional rəssamcıyam deyirsən, bunun
Benim erişim böyle. Niye aşağıladın ki beni? Bak erkeksin değil mi?
mənə oxşuyur bu.
Bir de erkek misin?
Yox, sən mənə oxşuyur.
Kırmızı giyinmişsin değil mi kanki? Bu da kırmızı. Erkeksin, bu da erkek. Bunun saçı var, senin saçın var. Bunun da parmağı var, senin de var. Bunun da ayağı var, senin de ayağın var.
Mən səni çəkim belə.
Sen benim işime dalga geçiyorsun ama şu an ayıp olsun.
Yox, professional rəssamçıyam deyirsən, sonra belə şəkil buraxırsan.
Beğenmedin mi?
Bu nədir?
Beğenmedin mi onu söyle bana.
Yox.
Bana son bir dakika verir misin peki? Güzelini yapayım.
Belə də görünür.
Sinirlenme. Hemen hallediyorum. Bak bunu gözünün önünde seni yırtıyorum. Ya şöyle bir resim beğenmedi ya. Yazıklar olsun. Kardeşim. Buyur.
Məzələnirsən?
Bu sensin.
Sən bir dənə gəl bura.
Niye?
Gedək sənə yaxşı yeri göstərəcəm, sənin şəklini çəkəcək.
Beğenmedin mi?
Yox, gəl də sən.
Kamera var kanki ama.
Yaxşı, gəl də sən gedək orada bizim uşaqlar sənə şəklini çəkər.
Vallahi kamera var. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Qəşəng şəklini çəkəcəklər.
Kanki şaka yapıyoruz.
Nə şakası, şakası bura.
Vallahi şaka yapıyoruz. Vallahi şaka yapıyoruz. Kamera şakası.
Sən şaka göstərərəm mən sənə.
<laughs> Vallahi şaka. Şaka değil mi kanki? Prank kanki. Ben prankırım. Ben Berkay Kılıç. Bu ne oğlum? Böyle patlıcandan adam mı olur la? Al. Gördün? Bitti. Özür dilerim. Affet beni. Ama vallahi kötü niyetim yoktu. Şakalaşmak. Sinirlenme la. Karantina döneminde bak şakalaşıyorum insanlarla. Bunu paylaşabilir miyim ben?
Paylaş.
İzin veriyor musun? Adamın dibisi sen. Çok memnun oldum. Kendine iyi bak, çok sağ ol. Sen otur kanki, biz seni rahatsız ettik. Biz gidelim. Öpüyorum kanki, Allah'a emanet. Sağ olasın. Gençler videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz şu boyayla gençler YouTube bunu şey anlamasın. Boya bu. Çok güzel oldu. Mükemmel video oldu. Alttan çıkan YouTube'uma abone olun. Şuradan çıkan Instagram'ıma abone olun. Tekrar videonun başında dediğim gibi şuradan da Hüseyin Emin'in kanalına abone olun butonundan. Bir de bir şey diyeceğim. O bana diyorlardı işte yok telefonda ses yazma falan oluyor. Al işte al. Sok gözüne sok. Kameranın gözüne sok şu aleti. Akıllı olun gençler. Benimle atış yapmayın, benden dalga geçmeyin. Canınızı alırım. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olun, videolarımı izleyin. Öpüyorum. Bay bay.